Hiç fark ettin mi, filmlerde ayna varsa genelde bir şeyler ters gidiyordur. Ayna sinemada sadece yansıma değil, gerçeğin çarpıtılmış halidir. Karakter kendine bakıyorsa aslında kim olduğunu sorguluyordur. Black Swan, Taxi Driver, Us gibi filmler hep bu fikri kullanır. Mesela Black Swan'da Nina'nın aynadaki yansıması ondan önce hareket eder. Yani kontrol artık onda değil, karanlık tarafında. Veya The Shining'de Jack aynada cinnetle yüzleşir ve o meşhur Red Rum kelimesi bile aynada murder olarak okunur. Ayna yönetmen için bir hikaye aynasıdır. Gerçek mi, hayal mi, kim kimdir ayna? Bu soruların hepsini sessizce izleyiciye fısıldar. Sinemada ayna varsa birinin maskesi düşmek üzeredir. Ayna karakterin içsel çatışmasını ve dönüşümünü simgeler. O an ayna karanlık sırların ortaya çıkması için bir kapı gibidir. Her bir yansıma izleyicilere anlatılmak istenen gizli hikayeleri açığa çıkarır. Aynayla yüzleşmek, gerçekliğin karanlık tarafıyla yüzleşmektir.